Kalkışta iki parmak kullanacağım. Burada da iki parmak kullanıyorum. Geri geldiğimde de dört parmak kullanıyorum. Özellikle gösteriyorum bunları sizlere. Trail braking'e karşı çıkan insancıklar diyeceğim. İsmi, sıfatı, cismi ne olursa olsun çok da umurumda değil. Kaç yıldır eğitmenlik yaptığının da şu saatten sonra benim için bir önlemi, anlamı yok. Hiç de önemli değil. Dünyanın kullanmış olduğu aşamalı fren tekniğini tükaka kullanamazsın. Virajda zemin kötüyse ne yapacaksın? Viraja hızlanarak mı girilir? O bir pist tekniği. Piste çıkmış. Çok doğru. Pistten de alıp yola uyguluyoruz. Pistte kullanılıyor diye kontra tekniğini kullanmıyor musun? Sen pistte limit takip noktası yapılıyor dendiği zaman yolda kullanmıyor musun? Böyle saçmalık mı olur ya? Pistte kullanılan bir teknik yolda kullanılmaz denir mi? Diyor. Neyse. Aşamalı fren toplamda 7 tane sayabileceğimiz avantajı var. 3 tane dezavantajı var. Bunlardan 2 tanesi lastik ve fren pabuçlarının yıpranması, daha erken yıpranıyor olması. Üçüncü dezavantaj ise eğer bu tekniği uygulamakta acemiyseniz, bilmiyorsanız, yeni başladıysanız bunu uygularken karşılaşacağınız yanlış kullanımlar. Sert fren yapmak, düz şekilde öğrenip öğrenmeden uyguluyor olmak veya daha önceden birilerine öğretmeye çalıştım ya da tartıştım. Viraj ortasında trail braking çektim. Efendim? Öyle bir dünya yok. Viraj ortasında bunu yapamazsın. Viraja girmeden önce yapıyor olman lazım. Avantajlarına gelecek olursak eğer, birincisi hassas hız kontrolü. Yani trail braking'in size sağlamış olduğu viraja girirken o kadar hassas bir hız kontrolü sağlayabilirsiniz ki fren sizin elinizde olduğu için mesela şöyle çok hafif yapıyorum bak, çok hafif. Çok fren benim elimin altında olduğunda hızlanmayı, yavaşlamayı, yönlendirmeyi, her şeyi daha hassas yapıyor. Tabii bu işte uzmansın. İkincisi ön tekerin tutuşunun artması. Geliyorum. Normal bir şartlar altında ne yapmam lazım? Gazımı, virajımı, her şeyimi ayarladım. Yavaş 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 önümde engelsiz mesafeler içerisinde durabilecek hızlarda gidiyorum. Bu gaz açmadım. Gazımı o kadar iyi ayarlamam lazım ki, yani eğitmenlerin söylediği şekilde kapattım gözümü, iyice kapattım ve gidiyorum. Çok az, çok az açtım. Ön ve arka tekerleği %50-50 dengeye getirecek şekilde. Ki bunu yaparken bayağı çalışmanız lazım. Bayağı gerçekten çalışmanız lazım. Benim şu ana kadar gördüğüm, beraber sürdüğüm, onlarca kez, onlarca kez demeyeyim de çok kere eğitim almış, eğitmen olma yolunda ilerleyen arkadaşlar hepsini görüyorum. Sürüşlerini görüyorum. Genelde arkadan giderim ben. Yaptıklarını direkt söyleyeyim ben size. Viraja girdikleri anda daha fazla gaz açıyorlar. Hızlanmak için ha. Neden? Çünkü motosikleti maksimum derecede yatırmaya çalışıyor. Yatırabildiğinden de daha fazla yatırmaya çalışıyor. Ve motosikleti yatırdıkça motosikletin içeri girmesini engelleyebilmek için ne yapmak zorunda? Gaz açmak zorunda. O kadar yatırmaya gaz açarak ancak tepki veririz. Yani viraj içerisinde, virajda ağırlığını hem öne hem arkaya %50 %50 dağıtmak yerine viraja girdiğinde gaz açarak çıkıyor. Yani viraj giriş hızıyla viraj çıkış hızı arasında inanılmaz farklar var. Yani öyle 3-5 kilometre falan değil. Yani adam viraja hızlı girip yavaş çıkmaya çalışıyor.
Yani bu da geliyor bak, gaz açıyor, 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 aç, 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 aç. Var ya aç aççılar, aç aççılar. Sonra ne oluyor? Viraj dışına doğru savrulmaya başlıyor. Tutuş kaybı başlıyor. Viraj içerisinde gaz açmaya başladığın zaman ne olur? Ön tekerdeki tutuş büyük bir çoğunluğu arka tekere doğru. Ama aşamalı frenin söylediği şey virajı yavaş gir, hızlı çık. Yavaş gir, hızlı çık. Hızlı çıkacağın nokta neresi? Hızlı çıkacağın nokta virajın dışını görmeye başladığın zaman. Bak gördüm, tatlı tatlı gaz açıyorum. Şimdi virajın içerisine girdiğim için yavaş yavaş bıraktım. Görmeye başladım. Tatlı tatlı tekrar gaz açmaya başlıyorum. Yavaş gir, hızlı çık. Ama diğer aç aççılar hızlı gir, viraj içerisinde olmadı, yavaşla, gaz kapat, motoru hafif dikleştir, sonra devam et. Eğer viraja girdiğin hızla çıkacaksan tamam, o tekniği de kullanabilirsin. Sorun değil. Ama viraj içerisinde hızlanmak adına aç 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 aç. Bunlardan uzak durun. Gerçekten uzak durun. Low side düşüş, yani alçak düşüş dediğimiz düşüşe ön tekerin tutuşunun kaybolmasıyla buna sebep olabilirsiniz. Arka tekerinizin tutuşu kaybolması ve tekrar bir anda tutuşu kazanması ise olabilecek en kötü düşüşlerden bir tanesi. O da high side düşüşü, yüksek düşüşü. Hatta böyle patates çuvalı gibi alır yere çarpar. Tekrar aşamalı frene gelecek olursak, onunla ilgili olarak çizgi değiştirme esnekliğinden bahsedebilirim. Şimdi birazcık örnek verelim. Nasıl nedir çizgi değiştirme esnekliği? Bak şimdi çok hafif yapıyorum. Frenliyim, hala frenliyim. Çok tatlı olarak frenliyim. Bak gördün mü? Nasıl viraj açıldığı zaman ters tarafa doğru geldim. Burada trail braking'e gerek yok. Şimdi tatlı tatlı gaz açıyorum. Viraj içerisine hızlanmaktan ziyade viraja yavaş girersin trail braking. Neden? Bak şimdi görüyorum. Gazı kapattım. Trail braking'e başladım. Yavaş yavaş bırakıyorum. Bak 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 bak. Görüyor musun? Nasıl yumuşacık. Kuğu gibi girdim. Kuğu gibi girdim. Viraj içerisinde çizgi esnekliği, çizgi değiştirme esnekliğinde bunun üzerine başka bir teknik yok. Bir sonrakinde ise aşamalı frende geçişlerde denge. Gazdan frene, frenden gaza bu geçişlerdeki dengeyi oldukça rahat bir şekilde, dengeli bir şekilde, güvenli bir şekilde size getiriyor. Bir diğer avantajı ise acil durumlara hazır. Nedir acil durumlara hazırlık? Viraj içerisine bir tane kapalı viraj var. Bu tarz yollarda girmeye başladım. Kapalı viraj sağ ister, ister sağ ister sol, hiç önemli değil. Ne yapıyorum? Viraja yavaş giriyorum. Niye? Çünkü fren yapıyorum. Ön freni hafif sıkarak ağırlığımı ön tarafa doğru aktarıyorum. Tutuşumu arttırıyorum.
Ve fren yapmanın mantığı neydi? Cort diye sıkmayacaksın. İlk önce ağırlık transferinin gitmesini sağlıyor olacaksın, değil mi? Bütün frenleme de aynı. Bunda da zaten ağırlığımı ön tarafa doğru aktardığım için olur da virajın arka tarafında herhangi bir engel çıkması durumunda frenlemeyi daha fazla yapabilirim. Acil durumlarda trail braking uygulamak farklı. Acil durumlara hazırlık aşaması farklı. İkisinin arasındaki farkı lütfen karıştırmayın. Acil durumlarda kullanılmaz diyoruz. Nedir? Progresif fren, panik fren, çabuk fren neyse. Bu herhangi bir acil durum çıkması durumunda frenlemek için size ön hazırlık sunuyor. Anlatmak istediğim şey o. Bir başka avantaj ise ardışık virajlarda, yani peşi sıra virajlarda momentum yönetimi. Böyle virajlar var, peşi sıra virajlar var. Ne yapıyorum? Viraja gelirken yavaşlıyorum. Virajın açılımında hızlanıyorum. Bir sonraki viraja geldiğimde yavaşlıyorum. Bir sonraki virajın çıkışında hızlanıyorum. Arkasından gelen virajın birazcık yavaşlıyorum. Sonra tekrar hızlanıyorum. Bu momentum, ardışık virajlarda momentum yönetimini sağlıyor benim. Yavaş gir, hızlı çık. Yavaş gir, hızlı çık. Bunu zihninizde canlandırdığınızda yavaşla, hızlan, yavaşla, hızlan, yavaşla, hızlan, yavaşla, hızlan. Size o kadar büyük keyif verecek ki, o kadar büyük keyif verecek ki sürüşünüzden inanılmaz keyif alıyor olacaksınız. Acaba bu virajın arkasında ne var? Beni düşürür mü endişesinden ziyade o virajın arkasında ne olursa olsun ben şu an hazırlıklıyım. Herhangi bir şey olması durumunda da gerekli olan bütün frenlemeyi yapmaya başlayabilirim. Çünkü hazırlıklı bir şekilde gidiyorum. Bu mantaliteyle binmeye başlıyor olacağınız için kendinizi de inanılmaz güvenli hissetmeye başlayacaksınız. Bir çevirimiz daha var burada. Hadi bakalım, herkese hayırlı olsun. Aşamalı frenin 7. avantajı, o da viraj dışına açılma riskini azaltması. Şimdi bu aç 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 aççılar var ya. Sen bir viraja girdiğinde virajın yapmış olduğunu düşünelim. Sağ viraj olmaya başlasın. Aç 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 diye arkadan bağırıyor ya. Ne yapacaksın? Eğer yatırmazsan virajın içerisinde gaz açmaya başladığında hızın artıyor olmasından dolayı virajın dışına doğru kaymaya başlayacaksın. Bunu engellemek için ne yapmak zorunda kalacaksın? Motosikleti birazcık daha yatırmak zorunda kalacaksın. Birazcık daha yatırdıkça limitlere gelmeye başlayacaksın. İşte tehlikeli olan durum bu. Sanırım polis beni çeviriyor olacak.
Sonuç itibariyle arkadaşlar, aşamalı frenin 7. maddesi olan viraj dışına açılma riskini minimuma indirir. Neden? Çünkü açaççı değiliz. Biz özellikle kapalı olan virajlarda, kapalı olan viraja yavaşla, arkayı gör, ondan sonra hızla. Yavaşla, arkayı gör, ondan sonra hızla. Yavaşlayabilmek için, trail braking'i, aşamalı freni yapabilmek için sadece ön freni kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu daha önce de söyledim. Ön freni de kullanabilirsin, gazı kapatarak da girebilirsin, arka freni kapatıp arka freni sıkarak da girebilirsin. Üçünü birden de yapabilirsin. Yeter ki, yeter ki, yeter ki şunu unutma. Motosikleti yatırmaya başladığın an parmakların ön frende ise yavaş yavaş bırakmaya başla. Arka frende ise arka freni yavaş yavaş bırakmaya başla. Zaten gazı kapattıysan, gazı kapatarak girdiysen orada hani yapacak çok fazla, bırakacak çok fazla bir şey yok. Çıkışı görmeye başladığın an gazı tamamen kapatmamak gerekiyor, onu da söyleyeyim. Tamamen kapattık mesela, tamam kapattık. Çok az bir hani böyle destek gazı deriz ya, destek gazı gibi bir klik, bir tık açıyor olman gerekiyor. Virajın dışını gördüğün zaman da tekrar gazımızı açıp devam ediyoruz. Umarım bu sefer aşamalı fren hakkında, trail braking hakkında bütün konuları kapsamış olmuşumdur. Sormak istediğiniz veya danışmak istediğiniz herhangi bir şey olması durumunda da seve seve sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bunun için yorumlara veya direkt mesajla bana ulaşabilirsiniz. Herkesin tekeri düz bassın. Güvenli sürüşler dilerim hepinize. Kolay gelsin. Ciao.